Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare 4 serisine başlıyoruz. Öncelikle uzun süredir YouTube kanalımı açmak istiyordum ve sonunda fırsatını buldum, açtım. Ve bu benim ilk videom. Umarım videolarımı beğenirsiniz ve güzelce kanalımız büyür. Sizlerle birlikte Call of Duty serileri ve Brawl Stars videoları çekeceğim ve daha çok videolar, değişik oyun videoları çekeceğim. Umarım videolarımı beğenirsiniz ve oyunumuza geçelim.
Baseplate, this is Hammer 2-4.
Evet arkadaşlar, ilk oyuna girdiğimde eğitim, öğretim kısımları vardı.
We have visual on the target. Copy, 2-4.
Oraları videoya koymadım. Geçtim yani. Zorluk seviyesini de en zorun bir 6 yaptım. En zor yapınca direkt ölüyorsun zaten. İlk bölümde bu şekilde gemiye biniyoruz. Gemiyi kurtarıyoruz.
10 seconds.
Umarım videomu beğenirsiniz.
Radio check. Go to secure channel.
Bismillah.
Weapon low.
Green light. Go, go, go.
Hadi hadi hadi.
Weapons free.
Sizi bir gebertelim abi.
Secure. Hold your fire.
Tamam.
Gaz, stay in the bird till we secure the deck.
Aç kapıyı, aç kapıyı, kapıyı, kapıyı.
Over. Roger that. Squad on me.
Evet, evet, evet. Seni takip ediyoruz yüzbaşı reis.
Stairs, clear.
Merdivenler. Aha. Sarhoş.
Last call. Hallway, clear.
Temiz.
Forward deck's clear. Green light on Alpha.
Geçit temiz, evet abi.
Go.
Şu arkadaşlar alttaki sarı şeyi bizim görevimiz. Alttaki sarı şey bizim görevimiz arkadaşlar.
Ready, sir. Fan out. 3 meter spread.
Ona doğru gidiyoruz. 3 metre arayla dağılacakmışız, evet. Gelin abi.
Got two on the platform. I see them.
İki tanesi rıhtımda.
Weapons free. Roger that.
Atış serbest.
Tango down.
Evet, şurada bir tane vardı, o gitti.
Target neutralized.
C ile eğiliyoruz. Shift'le de koşuyoruz. Evet, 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 evet. Hadi, hadi, hadi Kaptan Pierce.
We've got company.
Misafirlerimiz varmış.
Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
Şuradalar.
Copy. Engaging.
Hadi şarjör, hadi şarjör. Oo, bizim helikopter tarıyor lan üstten.
Bravo 6, Hammer's at bingo fuel. We're bugging out. Big Bird will be on station for evac in 10.
Nereden gidiyoruz?
Copy, Hammer.
Sol taraftan.
Walcott, Griffin, cover our six. The rest of you, on me.
Evet abi, açın kapıyı.
Roger that.
Aç kanka. Evet arkadaşlar. Kapının açılmasını bekliyoruz.
I like to keep this for close encounters. Two right, mate.
On my mark, go.
Bismillahirrahmanirrahim.
Check your corners.
Köşeleri kontrol edeceğiz.
Clear left. Hallway, clear. Move up. Check those corners.
Yürüyün, köşeleri kontrol edin.
Stairs, clear.
Movement right.
Merdivenler temiz. Evet, bir hareket varmış. İnşallah ölmeden birinci bölümü tamamlayabiliriz. Şöyle rastgele sıkıyorum aga. Of, bayağı bir mermi yedim.
Tango down.
Düşman yok edildi.
Hallway, clear.
Geçit temiz, evet, bas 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 bas.
Check your corners. Clear left.
Sağ mı sol mu?
Move up.
Buradan.
Stand by, on my go.
Bismillah. Evet, işaretini bekliyoruz.
Standing by.
Kaptan Pierce.
Flashbang out.
Flash bombası atmış. Gidelim. Öleceğim, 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 öleceğim. Çık öleceğim. Öleceğim, çık öleceğim.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Squad on me.
Abi ne sıktı olan öyle?
Forward area clear.
Yuh.
No tangos inside.
Move up.
Adam füze mi attı, ben anlayamadım ki.
Keep it tight. Zero movement.
Hareket yok.
Gaz, right side. I'm on it.
Dibimden çıktı, aldım. Ha, öl lan. Şöyle bir eğilelim. Evet arkadaşlar. Lan gaz. Ay özür dilerim, özür dilerim gaz.
Back up.
Lan. Her taraf bizim adam dolu. Neyse aç kapıyı, hadi gidelim.
Ready, sir.
Hazırız efendim.
Go. Clear left.
Go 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 go. Sol taraf temiz.
Move.
Oğlum çık istersen önden.
Movement right.
Hareket var. Oo, misafirlerimiz var sağ tarafta. Evet, gel buraya, gel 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 gel. Bir tane kaldı.
Move up.
O da öldü abi. Bas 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 bas. Hemen inelim. Eğilelim şöyle, şarjörümüz değişsin. Hemen şuraya geçelim. Evet, nerede nerede nerede? Sol tarafta. Ölüyorum abi, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. İnşallah gelmez, inşallah gelmez. İnşallah gelmez. Şöyle. Evet. Ha? Buradalarmış.
Back up. Stand by.
Oh, ikisini de temizledim.
On my go.
Lan lan lan, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dur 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 dur.
One ready.
Yuh.
Two ready.
Ben de hazırım, evet ben. Allah cezanı vermesin.
On my mark. Go.
Ve her tarafta adam var. Gizlice çıkıyorlar bir de. Bas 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 bas.
Lan kim? Solu tutun, solu tutun. G ya da orta teker bastım. Lan. Mal mısınız ya? G ya da orta tekerde bastım, bomba attı. Of. Ölmüyorum. İnşallah soldan biri sıkmaz. Abi soldan sıktı ama solu tutmuyor musunuz ya?
Two ready.
İlk ölüşümüz. Ya adam ölürken yere bomba bırakıyor ya.
On my mark. Go.
Şuraya ben de bir bomba atayım. Hadi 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 hadi. Abi çok ilerledim. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Üf, yere yattım, yere yattım, yere yattım. Şunları öldüreyim. Şarjör be, şarjör be. Oo çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Abi dur abi, şarjör, şarjöre bak ya. Beni mi bekliyorsun? Lan öl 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 öl. Ben buradan çıkıyorum abi. Lan nereye gidiyorum? Üf, az önce ne yaptım ya? Temiz mi buralar? Temiz gibi. Aa, ben şuraya geldim. 5 tane yedik ama. Lan. Bizim adammış. Var mı şurada birisi?
Tango down.
Of.
Report. All clear? Roger that.
Ölüyorum abi, ölüyorum.
I'm getting a strong reading, sir. You might want to take a look at this.
Vallahi şimdi şeyim duracak ya. Nefesim kesildi.
It's in Arabic. Base this is Bravo 6.
Bu Arapların işi.
We've found it. Ready to secure package for transport.
Aradığımızı bulduk, taşımaya. Aa, bunu taşıyacakmışız herhalde.
No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast.
Aha. Zamanımız yok. İki tane tamamen hava aracı bize doğru hızla
Grab what you can and get the hell out of there.
Fast movers.
yaklaşıyor.
Probably MiGs. We better go.
Eyvah eyvah.
So, grab the manifest in the container.
Ne yapacağız şimdi?
Move.
Ha, belge.
All right, everyone topside.
Aldım belge ya. Hepsini taşıyamıyoruz.
Double time.
Kusura bakmayacağız artık. İki tane hava aracı bize yaklaşmış.
Walker, Roger, what's your status?
Herhalde gemiyi batıracaklar. Çık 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 çık. Aha. Lan. Ne oluyor?
Bravo 6, come in.
Düşman uçağı bir şey açmış. Abi çık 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 çık. Lanet olsun, o neydi öyle?
The ship's sinking. We've got to go.
Gemi batıyor hemen. Lan beni de kaldırın, beni de kaldırın.
Come in, damn it.
Beni de kaldırın, burada ben kaldım.
Bird, this is Bravo 6. We're on our way out.
Ulan Kaptan Phillips, sadece sen beni düşünüyorsun ha.
On your feet, soldier. We are leaving.
Adamsın kaptan.
Head to the catwalks. Move, move, move.
Basıyoruz, basıyoruz.
Move your asses. Come on, let's go.
Move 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 move. Move move move.
Jump on your feet. Let's go.
Ayağa kalk, yürü, ayağa kalk, yürü, ayağa kalk.
Watch your eye.
Devam edin, devam edin. Ayağa kalkıyor, ayağa kalk, ayağa. Oyun kaydedildi. Devriliyor, ayağa kalk, ayağa kalk. Lan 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 lan, gitme gitme gitme. Of, düşüyordum az kalsın. Borulara dikkat, borulara dikkat.
Bravo 6, where the hell are you?
Lan yan niye yürüyoruz? Gerçi gemi batıyor, evet. Bas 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 bas. Helikopter nerede? Helikopter nerede? Of, eşyalara bak. Bas bas bas. Lan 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 oğlum. Bas bas, ne olur bas, ne olur bas, ne olur bas. Beni de bekle, beni de bekle, beni de bekle. Of, zor atladım. Tut beni, tut lan, gidiyorum, tut. Ulan yine Kaptan Pierce beni tuttu be. Kaptan Pierce'e iki can borçluyum valla.
Roger that, we're out of here. Base plate, this is Big Bird. Package secured, returning to base.
Oh be.
Out.
Ne bölünmüş be. Kalbim durdu. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün sonuna geldik. Çok heyecanlı bir bölümdü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, görüşürüz.